Eğleniyor musun Bektaş Ağa?
İyi eğlenirim, hoş eğlenirim de Nigar Hanım, ben illa ki paralarımı isterim.
Aa!
Ya hem isterim hem de alırım.
Alırsın, elbet alırsın. Kızlar! Vurun kol demirini. Kafasına pat, çenesine pat, gerisine pat. Bu nesi? Para kesesi. Bu nesi? Şalı. Ya bu nesi? Şalı. Atın bu Adem'i dışarı.
Ya teyze bir laf et bak. Hey, bu ne bu?
Al sana.
Bir kaçtın, iki kaçtın, bu sefer canın elimde Nigar.
Aha, canım sana feda olsun aslanım, koçum, külhanım benim. Aslan deli Eşref'im benim.
Yıktın beni Nigar.
Yıkarım,
Yaktın beni Nigar.
yakarım.
Allah!
Yandı, yandı, yandı. Yangın var, yanıyorum! Efendi oğlum, yangın nerede?
Ananın öyküsünde yangın var!
Oo, kalk ayol, yanıyoruz!
Hanım çabuk beslerimi bırak! Havuz başında kurma, sakın karşımda durma! Bize derler, canlar yakar, Mevla tekini!
Oo, Şaziye Hanım, yangın Kanlı Nigar'ın evinden çıkmış. Olsun kalktı, Allah beter etsin inşallah. Allah şükürler, kurbanlar kesmedi ayol. Ay, ay, ay,
Ay bir, demli olsun. Nargile bir, Halil abi tarafından.
Yangın büyüdükçe büyüdü. Kuyularda su kalmadı. Derken Mevla tekkelerle taş kasaplar bir kapıştı. Allah be ne kapışmaydı o be! Saldırmalar çekildi, bıçaklar çekildi. Vur Allah vur, vur Allah vur, vur!
Peki yangın?
Sabaha karşı söndürüldü hocam.
Yangın Nigar'ın evinden çıkmış ha?
Evet, Kanlı Nigar'ın.
Kim bu hatun?
Aksaraylı Cihan yandı, Kanlı Nigar.
Vay aşifte vay.
Karı gitti, millet bayram etti.
Olsun. Böylelerini hiçbir mahalleye sokmamalı.
Ne demezsin hocam, millet diş biliyor zaten.
Esnaf peşinde alacağı var.
Ya.
Eşraf peşinde hıncı var.
Allah Allah.
Hovardası peşinde gözü var.
Tövbe tövbe.
İti kopuğu peşinde haracı var.
Desenize karının Allah'ı var. <laughs> Ulan, ulan löpe ağzını kapa. Ulan, sana kaç defa söyledim fesini masanın üstüne koma diye ulan. Kaldır lan şunu buradan. Şu herifi de adam edemedik gitti be. Sanki kendimiz olmuşuz gibi. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kalfa!
Buyurun efendi hazretleri.
Mahdumum Narçın Efendi'yi uyandır artık. Kaleme git.
Emredersiniz efendi hazretleri.
Kahvaltıda bir çaydan fazla içmesin, ısraftır.
Hay hay efendi hazretleri.
Dört zeytin yesin, beşincisi mideye dokunur. Haramdır.
Öyledir efendi hazretleri.
Eyvallah efendim. Eyvallah mirim efendim. Eyvallah.
Sıhhat ve afiyette berdevam olun efendi hazretleri.
Cümlemiz Allah kuvvet ve kudretinizi devam ettirsin. Brena bekarlar, utanmaz mısınız kafir icadı oyunlarla vakit geçirmeye? Onlar cehennemde ateş olup ellerinize yapışacak. Abdi!
Buyur bey babacığım.
Bre musibet, seninle işimiz var. Düş peşime.
Yüzü koyun mu düşeyim, sırt üstü mü düşeyim?
Ha?
Yani gidelim dedim bey babacığım.
Hadi yürü gidelim.
Gidelim.
Ee, ahval ne merkezde bakalım?
Ne? İkbal merkezde mi dedin?
Yok oğlum, öylesi değil. Bakıyorum aklın erik değil.
Aklım erik değil. Şeftalidir bey baba.
Be Adem, mahallede ne var ne yok derim.
Ya. Ha bilmem.
Ne demek bilmem. Sen ki bu mahallenin hem sakası hem kahvecisi oluyorsun. Her şeyden haberin olup bana bildireceksin. Çünkü ben de bu tin hem ayanı, hem eşrafı, hem muhtarı, yani kısacası
Hı hı. Hı hı. Hık yeni başısı sayılırsın bey baba.
sayılırım değil mi ya? Ha ne dedin?
Ha, şey, kavunu kalıplatmışsın dedim mi bey baba?
Ha, güle güle başında paralansın derler.
Güle güle başında paralansın.
Beş çeki odun ısmarlamıştım, geldi mi?
Geldi, güle güle başında paralansın inşallah.
Oo, öyle mi derler külhani?
Ya nasıl derler hacı babacığım?
Güle güle yakasın, dumanına bakasın derler.
Öyle derim bundan sonra.
Ha, bizim kiralık hanenin tamiri bitti mi?
Bitti bey baba. Alev alev yakasın, dumanına bakasın inşallah.
Ha? Ha? Bre!
Aa, şaka yaptım bey baba.
Ev cennet gibi olmuş Abdi. Sana şuranın anahtarını teslim edeli nice oldu. Münasip bir kiracı zuhur etmedi mi hala?
Etti etti de ben vermedim.
Niye? Gözün mü ısırmadı?
Hayır, kaşım çimdiklemedi.
Ha?
Yani kimisi memur sınıfındandı.
İstemem. Züğürttür onlar.
Kimisi hekimdi.
İstemem. Padişahımıza asidir onlar.
Kimi de çalgıcı takımıydı.
Oo, tövbe estağfurullah. Bana bak Abdi.
Baktım.
Ben bu haneye dini imanı bütün, ırzı namusu lekesiz, hacıdan, hocadan insanlar isterim. Böylesini bulursan bul, bulmazsan dur.
Dururum bey babacığım.
Hadi eyvallah.
Hadi güle güle bey babacığım. Allah kalbine göre versin. Allah ne muradın varsa versin. Allah gönlüne göre versin. Allah bin türlü belanı versin. Yatacak yerin yoktur dürzü. Ama ne yapayım ki param var, eyvallah etmeye mecburum.
Kepekümeci satalım durda, keçiden kuzu güveci mercimek fırında. Topladı kepekümeci satalım durda, keçiden kuzu güveci mercimek fırında. Dere gibi atalım, babasına çatalım, birer küpe satalım. Dere gibi atalım, babasına çatalım, birer küpe satalım. Yağmur yağdı, taş, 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 şemsiyeyi aç, aç, aç. Akıyor seller, kıvranıyor beller, hababam, hababam, duymasın eller. Akıyor seller, kıvranıyor beller, hababam, hababam, duymasın eller.
Anya fal bakar, bakla döker, falcı.
Haniya fal bakar, bakla döker, falcı.
Aga be! Koy şuracığa bir on paracık da sana maydanozlu kokorozlu bir fal bakayım.
Hadi git işine be, benim falıma çoktan bakılmış.
Falına bakılmış, kandilin yakılmış ama gene de kanın kaynar. Aynalı bir gacı gördün mü? Yüreğin hop hop eder de oynar.
Oynama!
Yüreği hop hop eder de oynar.
Oynamayayım be!
Gideriz be, darılma. Sen sağ ol tabi Abdi Bey.
Aa, adımı da biliyor yahu.
Oho, daha neler biliriz biz ya.
Nereden bilirsiniz be yahu? İn misin sen yoksa cin mi?
Ne inim ne de cinim. Ben de senin gibi bir beniademim.
Beni tanıdınız mı? Ben de ceviz içi bademim. <laughs>
Abdi be, beni tanımadın mı?
Aa, ya şey, şey, şey Nigar.
Söyle söyle.
Kanlı Nigar.
Eksik anam eksik. Aksaraylı doğru basmaz çil horozun kızı, Cihan yandı kanlı nigar.
Cihan yandı kanlı nigar.
Oldu mu?
Olmadı be abla. Sen ki süslü, saltanatlı, nazik, nazenin bir kadınsın. Böyle çingene kızlarıyla ne işin var be?
Onlar çingene değil ayol, benim kızlar. Kılık değiştirdik.
Aa, niye o?
Akşamki yangında bizim ev iğneden ipliğe yandı. <laughs>
Vah vah!
Ya! Biz de yeni bir ev buluncaya kadar kem gözlerden uzak olalım dedik, bu kılığa girdik.
Yaman Nigar abla sana kime verir be?
Sen?
Anlamadım.
Şuracıkta dayalı döşeli kiralık bir ev varmış. Üstelik anahtarı da sendeymiş.
<laughs> Çocuk olma be. Burası horozdan bile kaçan sofu bir mahalledir. Üstelik mal sahibi de ü, namuslu mu namuslu.
Namusunu isteyen yok be Abdi, evi tutacağız parasından.
Olmaz Nigar abla. Vallahi de olmaz, billahi de olmaz.
Neden olmaz? Eller kınalı, gözler sürmeli, nerede bulmam kadın aslanı sen, ah sen sürmeli.
Oynamayın be, nazik dalıma dokundunuz.
Nazik dalını sevsinler senin, hadi ver anahtarı.
Ay,
Bak kızlarım soğuktan donacak.
ha? Ay.
Bak, bak.
İçim parçalandı ama olmaz Nigar abla.
Aa şey, Abdi, e, senin haberin yok galiba.
Hı.
Biz o işlere tövbe ettik.
Ya.
Hacca gittik.
Ya.
Yedi hamamda yedi tas su dökündük.
Ya.
Yedi ters takla attık.
Ya.
Ya ot bile çalmıyorum artık. Kızlarım da mum gibi oldular. Her gece hatim, her cuma mevlüt. Bizim gibi tövbekarlara acımaz mısın Abdi?
Ha, acırım, acırım doğrusu ama mal sahibine ne derim ben?
Aa, düşündüğün şeye bak. Kanlı Nigar geldi demezsin tabii. Falan paşanın kızı Peşmeken Hanım geldi dersin, olur biter.
Ha, beni aldatmıyorsun değil mi Nigar abla? Tövbekar oldun değil mi? Ha?
Hem de nasıl?
Olur peki. Hadi gidin değişin gelin, ben de bey babayı yola getireyim ha? Ha.
Kızlar!
Topladık eve gümeci satalım zorunda. Keçiden kuzu güveci mercimek fırında. Deri gibi alçalım, papatyalı katalım, birer küpe tartalım.
Şu kaderin işine bak. Adını bu mahalleye, bu herife paşa karısı diye yutturmak zor ama. Ee, boş ver, kanlı nigar manlı nigar. Değil mi ki tövbekar? Ya! Bey baba, bey baba!